Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde piyonların çok ilginç bir marifetini sizlere göstereceğim. Yarma fikri deniyor ve hiçbir taşın yardımı olmaksızın piyonlar kendi işlerini kendileri hallediyor. Bakın ne yapıyor. Karşınızdaki örnek çok ilginç ve yarma fikrini öğretmek için temel örnek kabul edilir. Öğretmenim ne olmuş bu oyunda? Ne olmuş? E, iki tarafında üçer piyonu kalmış. Fakat beyazlar piyonlarını beşinci yataya kadar ulaştırmayı başarmış. E, siyahlar da hiç hamle yapmamış. Peki acaba beyazlar şahının yardımı zaten çok uzakta. Şahın yardımı gelemez. Vaktinde gelemez. Zaten siyahlar şahı daha hızlı gelir bu tarafa. Acaba beyazlar şahının yardımı olmadan piyon hamleleriyle bu üç piyondan bir tanesini terfi karesine ulaştırabilir mi? İlk bakışta bu imkansız gibi duruyor. Fakat aralarından bir tanesi piyonların vezir oluyor arkadaşlar. Terfi karesine ulaşıyor ve vezir oluyor. Bunu siz bulmak istiyorsanız videoyu burada durdurun ve kendinize iki üç dakika süre verin. Bakalım e, bir takım hamleler sonrası bir piyonun terfi olmasını sağlayabilecek misiniz? Tabii ki siyahlara kötü hamle yaptırmak yok. Siyahlar her defasında doğru oyna, oynarsa e, terfi ettirebilmeniz gerekiyor. Mesela bir deneme yapalım. Diyelim ki öğretmenim ben buldum. E, C altı piyonunu sürsek ne olur? E ne olur? Siz burada B yedi piyonunu almak istediğiniz için ben burada iki hamleye sahibim aslında. İstersem sürerim. İstersem de alırım. Ve alınca da bir şey yok ki. Alıyorum. E, siz de alırsanız zaten bu piyon kilitlendi. Bu piyon da ilerleyemez. Buradan bir geçer piyon oluşamaz. Terfi karesine hiçbir beyaz piyon ulaşamaz. Peki öğretmenim şu piyonu sürsem ne değişir? Aslında hiçbir şey değişmez. C piyonu sürmek gibi. Yine o piyonu alacağım. Siz ister alın ister sürün. Tabi sürdüğünüz zaman kalkıp da siyahları bu piyonla aldırırsanız, C piyonu ile aldırırsanız o zaman C altı ile tıkır tıkır vezire koşabilirsiniz. Ama burada siyahlar A, A piyonu ile alır B altıyı. E siz de alırsanız o da alır ve ellerimiz bomboş kalır. Arkadaşlar ortadaki piyonu sürüyoruz ve siyahlar beyaz piyonların beyaz piyonlardan bir tanesinin terfi olmasını engelleyemeyecek. İnanılmaz ilginç bir örnek. Ne oynayacak burada? Zaten siyahın elinde iki seçenek var. Ya C piyonuyla B altıyı alacak ya da A piyonu ile alacak. Başka bir hamle yapamayacak. Yaparsa e, ben diğer piyonu alıp vezir çıkarım.
C B altı aldığını varsayalım. Burada beyazlar bir piyon fedası daha düşünüyor. Diyor ki C B altı alındığı için benim C piyonumun önü açıldı, açılacak. Tek engel kaldı, o da B yedi piyonu diyor. O zaman diyor ben o B yedi piyonuna da şöyle bir feda yapayım. Almak zorunda çünkü. Almazsa ben alıp çıkacağım. Aldıktan sonra da bu fedayı kabul ettikten sonra da C piyonunu süreceğim, süreceğim ve vezire terfi ettireceğim. Güzel değil mi? Tekrar başa alalım çünkü e, en baştan gelip bu sefer diğer seçeneği ele alacağız. Ne yaptık? Ortadaki piyonu sürdük. Biraz önce C piyonu ile almaya bakmıştık. Şimdi kenardaki A piyonu ile almasına bakalım. A B altı sonrası bu sefer de A dikeyindeki piyonumuzun önü açıldı, açılacak. Engeller kalktı, kalkacak. Hop, C altı yapıyoruz ve son engele piyonumuzu feda ediyoruz. B yedi piyonu bu fedayı kabul etmek zorunda ve A altı ile ilerliyoruz. Vezire terfi oluyoruz. İnanılmaz bir örnek, şaşırtıcı bir örnek. Yarma fikri oyun sonlarındaki, özellikle de piyon oyun sonlarındaki gizli fırsattır. Bunu bilin. Bir anda işin rengini değiştirebilir. Kaybederken size oyunu kazandırabilir. Veya böyle berabere duruyorken berabere yaptırabilir. Bir dikkat çekici örnek daha göstereceğim. Bakın, beyazın şahı çok uzakta kalmış. Siyahın şahı ise yaklaşmış. Birazdan da daha da yaklaşacak ve beyazların piyonlarını teker teker toplayacak. Galibiyeti oynayan taraf siyahlar olacak. Beyazın bir piyon fazlalığı var ama şahı çok uzakta. Sizce yarma fikrini kullanarak piyonlardan birini beyazlar vezire terfi karesine taşıyabilir mi? Tabii bu konumda sırada siyahlarda, onu söyleyeyim. Siyahlar ne oynamalı? Siyahlar mesela kalkıp da e, H altı oynarsa bunu da size sormak istiyorum. Burada videoyu durdurun ve kendinize bir iki dakika süre verin. H altı hamlesi çok kötü bir hamle. Beyazlar yarma fikrini burada harekete geçirebilir. Bakın, yarma fikrinde unutmayın, birkaç piyon kendisini feda ediyor. Kim için feda ediyor? Bir başka piyonunun e, terfi karesine ulaşması için feda ediyor. Dolayısıyla H altıya buradaki yarma fikri çok tipiktir. Çok bilindiktir. F altı ile yarma yapılır. Nedir bu? Sen eğer H G beş alırsan ben alacağım F G yedi. Yok efendim, sen alırsan e, G F altı, ben alacağım G H altı ve vezir çıkacağım. Gördünüz mü? Sen onu alırsan ben onu alıyorum. Sen ötekisini alırsan ben de diğer taraftakini alıyorum.
H altı olmaz. G altı da olmaz. Çünkü G altıya da önce F G altı alırım. H G altı sonrası da H altı sürerim ve vezir olmamı engelleyemez. Biz bunu kare kuralında öğrenmiştik. Ee, bunu da önceki derslerimizden hatırlamak istiyorsanız tekrar açıp izleyebilirsiniz. Kare kuralı, geçer piyonla ilgili dersimizde bulacaksınız. Öğretmenim zaten siyahlar şahına yaklaşır. Şahını E beşe gelir, buradan da piyonları toplar diyorsanız yanıldınız. Siyahların doğru hamlesi şahını E yediye giderek beraberlik yapmak için piyonları değişmekti. Ama aç gözlülük yapıp oyunu kazanacağım düşüncesiyle E beşe geldiğinde yarma fikriyle beyazlar kazanıyor. Yine burada siz bulmak istiyorsanız durdurun. Kendinize birkaç dakika süre verin. Beyazlar önce F altı oynuyor. Amacı G yediyi almak. Siyahlar buna müsaade etmek istemiyor. G F altı alıyor. Beyazlar bu sefer de G altı oynuyor. Siyahlar tabii ki H G altı almak zorunda ve beyazlar düşündüğünüz gibi H G altı almıyor. Çünkü H G altı alırsa şah E altıya oynar. Siz G yedi ilerlerseniz, sürerseniz şah F yediye gelir ve terfi olursanız sıra siyahlarda kalacağı için siyahlar şahı ile vezirinizi alır. Geri geliyorum. Burada beyazlar H altı oynuyor ve elini kolunu sallayarak terfi karesine ulaşıyor. İnanılmaz şık bir yarma örneği karşınızda. Bakın tekrar gösteriyorum. Tabi burada şah E yediye gitseydi oyunu beraberlik yapacaktı siyahlar. Çünkü tüm piyonlar değişime girecekti. Onu da size göstereceğim. Ama şah E beş kötü hamlesi oynayınca F altı, G F altı almak zorunda. G altı, H G altı almak zorunda ve H altıdan sonra durdurulamaz bir şekilde beyazlar terfi karesine ulaşır. Şah E yediye gelseydi, Şah E yediye gelseydi e, oluşan konum şöyle olacaktı. Beyazlar piyon süremez. Sürmesi iyi değil. Şah B iki. H altı iyi hamle. E, buna G altı yapalım. Bir dakika. Şah F altı. Bu şekilde oluyor mu? Ha, evet. Bu şekilde uzun bir oyun mu var? Ha, kenar piyonu. Vezire karşı piyon mücadelesi. Bir ders önce incelediğimiz örnek arkadaşlar. Bu oyun beraberlik demiştik. Hatırlıyor musunuz? Evet, çalıştığımız bilgileri Zaman zaman unuta-, unutuyor olabilirsiniz. Ama unuttuysanız da tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, bu bilgiler teoride kalmamalı. Sizin mutlaka satranç takımınızda dokunarak, oynayarak pratik etmeniz gerekiyor, uygulamanız gerekiyor. Satranç dokunarak, hissederek oynamanız gereken bir oyun. Teknolojinin ilerlemesiyle, e, ekranda satranç oyunlarına çok fazla kaptırmayın kendinizi. Unutmayın, dokunmak, hissetmek çok önemli sizin için. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.